Ya lan ben gidiyorum, yayını kapatıyorsun, hala mutlu olurum diyor ya.
Gibi yani.
Oğlum adam var.
<laughs>
Ne alaka?
O harbi ne alaka?
Nasıl lan? Bota bak. Bot ya.
Ne bot oğlum
Bu bot mu?
Yo gerçek gerçek hile hile.
ciddi?
Oğlum bu gerçek.
A!
O zaman.
Nasıl atladı?
Hile mi?
Ya takıldım.
Evet. Hile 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 denk
Nasıl atladı?
Hile muhtemelen.
geldi bir tane.
Lan hile değil. İlk, ilk moda girdi bence.
Hile denk geldi.
Öldü geldi.
Evet, evet.
Aa, evet.
Oha öyle bir şey var mı? <laughs> O kadar hızlı bir ölüş var mı?
Oha. Öyle oha.
Ben de gittim orada Luzi'ye takıldım.
Dünyanın en iyi ölücü adamı.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Fazla zamanınızı almayacağım. Merak etmeyin. Bugün Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Hesap nokta com nokta tr'de şöyle P U B G Mobile dahil oynadığınız bütün oyunların app'lerini çok uygun ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle P U B G Mobile U C kısmını hızlıca göstermek istiyorum. Fiyatlar ekrana gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem oyun içine göre hem de diğer sitelere göre çok çok daha uygun. Haberiniz olsun. Ve Hesap nokta com nokta tr'de bir o kadar güvenilir. Kesinlikle aklınıza herhangi bir soru işareti kalmasın. Ben zaten sponsorum olmadan önce de bu siteden alışverişimi yapıyordum arkadaşlar. Siz de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda linki paylaşacağım. Oradaki linkten tıklayıp siteye üye olup fiyatlara bakabilirsiniz ve isterseniz de alışverişlerinizi hızlı, güvenilir ve uygun bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Var ama yok da gibi. Aa Mamut.
Mamut.
Adam da var. Ama aşağıda adam galiba.
Burada da var.
R X takip mi ediyor beni?
Ay şu. Ben nasıl bayıldım lan? Atladı solda solda. Beni çekiyor be. Ya seni Allah olsun ya.
<laughs> Tavsın Luzi.
Ya.
Şimdi Mahmutlarla niye dalga geçtin? Bunu bana açıkla.
Oha öyle bir şey olmamıştı ama Osman dalga geçti.
Harbi olmamıştı.
Beyler sıkın sıkın lan adam çatı
Yere yattı. Uy.
Helal.
Bak çatı çatı. Soldan abi, soldan abi. Hadi lan.
Aferin bir tane. Gir gir ya. İkili bunlar galiba. Sıkma lan.
İnerken öldüm zaten böyle bir şey.
Oraya molotof attın diye gelemeyeceğimizi mi sandın? Aa lan. Çok vurdum. Burada olduğunu bilmiyordum ya. Atları sandım.
Oynama oynama. Ay be sana. Araba geliyor, araba geliyor, dörtlü geliyor.
Dörtte değil de bu arada yani.
Dört değil mi de ben öyle.
Arka bölgemizden sa- sallamayalım.
Ya kaldırmaya gidiyor musun?
Darvex kaldırması lazım bizi.
Ben gidiyorum.
Kuzey basket lan. Bak al git.
Gidiyorum. Allah.
Oha. Bir tane mermi attım.
Bagi nerede, bagi nerede, bagi nerede?
Bura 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 bura.
Tamam.
Çektim valla. Kimin kilisi çektim direkt.
Benim de var eyvallah.
Öleceğim ki ya.
Valla biraz daha gitmezseniz yetişemeyeceksiniz. Ya oğlum ayıp baba bu ya. Aa beyler önümüzde Toros gidiyor lan.
Araç şura. Lan Şahin gözler.
Aa bunlar dört kişi olanlar. dört kişi dört kişi.
Tam kafa.
Durdular burada.
Tarayın tarayın.
E oğlum hani bunlar dört kişiydi az önce.
bir ve dört attım.
Bir kişiydi galiba bu.
E bu niye dört kişi değildi ya?
Kesin kesin.
Bir sorsana niye dört kişiymiş?
Kanka bir ve dört attım ya.
Niye dört kişiyiz?
dört dörttü. bir ve dört attım ben.
Aa, helal.
İstanbul'un en güzel kızları.
Adam var lan.
Nerede abi?
Nerede?
Şu önde önde. Önde.
Tamam sizi seviyorum.
Tamam dört kişi bunlar herhalde. <laughs> Araç.
Tepenin arkasında tam. H S'si var.
Aynen aynen aynen. Enes support kalsın istiyorsanız da.
Support'a kalabilir aslında.
Bas.
Ama da var. Allah.
Nerede? Gidiyor gidiyor.
Kaçıyor.
Nereye kaçıyorsun lan?
Lan hadi bak. Daha iyi.
Oley. Aa! Darvex'e bak. Kilimi çaldı yine ya.
<laughs>
Ben de vurdum sandım he. Çok sevinmiştim.
Abi on beş yirmi mermi yedi ya.
Ya on beş yirmi mermi imkanı yok. Öyleyim.
Oha üç tane mumya var.
<laughs> Ya evlatlarım yetiştiriyorum.
Uğur abinin yanında.
Mamut geliyor lan.
İzimden geliyorlar.
E, geliyor mu o duruyor mu?
Mamut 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 geliyor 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 geliyor.
Nerede ben görmedim lan.
Geldi geldi.
Abi benim kaskım yok.
Lan göremiyorum. Söyleyin.
Kör gözüne tüküreyim ben.
O yedi adamı.
Pardon.
Yok yedi. Yok.
Hı.
Niye böyle oldu ki?
Ya yine Darvex aldık ya.
Kask alaydım bari ya.
Hoş geldin sen ha.
Erika kardeşim gelecek.
Mermi yok. Sanki bir araç sesi duydum tepeden ha.
Yalnız bu buggy'ye biner ha bunlar.
O.
Sol sol açık Osman.
Tamam orada kaldı adamlar sanki.
Nerede oğlum hani?
Düz biraz daha solu düz şimdi sağla. Şurada.
Ha, çıktı çıktı adam çıktı.
Tam çıksın bir salalım.
Kanka bunu salma bari, arada kalacağız yoksa.
Şu önümüzü vuralım şuraya.
Oğlum sen bana bıraksana.
Sağla.
Aslanım.
Canım çok az, çok az ben alayım ne olur. Ya Darvex yeter ya.
Bura kaç kilo var?
Altı.
Böyle birkaç bölü buraya salın.
Yok ya. Bir dahaki maç, bir dahaki maç.
Alanda yirmi beş kişi var gördün mü? Tamam tamam.
Yo yo bu maç maç hadi.
Bir dahaki maç, bu maç. Helal.
Oha o kadar değil.
Yine Darvex'in killleri çek.
Bak o maç Fiji araç fight'ı geçiyor.
Mermim bitti ya. Loot mu yapsaydık?
Yet iyi bittiyse sıkmazsın en azından.
Bu bize ters ya.
Ben bıraktım yetmiş mermi.
Atladı.
Yanıyorum zaten. Bir canavar. Ölümü ö Sen var ya insansız.
Arkadakiler de buraya vuruyor.
Bir canı var ha onun.
Onu da vurdum, onu da vurdum. Şu öndekinin kaldırması var, vursanıza. Helal.
Bizi öldü mü lan?
Ya adam ölümüne beni çekti.
Hoho.
Size bakmadı bile ya.
Hediye. Hediye.
Ne bot bir adam.
Bir de diyor diyor ya. Diyor diyor bir de ya.
Hediye.
Ne bot.
O beyler son iki kill'imi alırım.
Ne bot adamsın lan öyle.
Oğlum.
Hediye.
Ne bot adamsın lan Luzi.
yedi altmış iki yok mu ya beyler kimse?
Allah.
Darbe sus zaten sen. Sinirliyim sana.
Niye abi ben ne yaptım?
Daha ne yapacaksın?
Hadi beyler. Gidelim oraya.
İkisi de mi orada?
Evet.
Büyük ihtimalle.
Buğra abi yaranmak için önündeki bütün kilisi alman lazım.
Sus hediye ya, sus.
Yoksa bir türlü yaranamaz.
İki de var.
Vur vur, sağdan geliyor.
Alayım bir. Oley be. Burada adam da S on iki var ha.
Vurdum vur abi.
Vur abi işte.
Can az. Selamünaleyküm.
Öyle aa.
<laughs> Oley be, oley be, oley.
Video çıktı.
Yok be, ben en başta öldüm oğlum, ne videosu?
Ya ne en başı ölmesi, manyak mısınız? Mükemmel araç fight'lar attık şurada.
Başlık hazır abi. Araba fight'ı
O eski öz...
Fury
Darbex
Bir dakika, bir
araba
karını
dakika, bir dakika, bir
fight'ı
çalıyor.
dakika. Başlığı buluyorum.
ünlem.
ÖZLENEN FURY ARAÇ fight'ları geri döndü.
<chuckles>
on üç, yedi, beş ve on bir. Toplam kaç oluyor? yirmi beş, otuz altı. Yanlış mı hesapladık? Yok, doğru tam. otuz altı kill. Güzel maç. Sevdim.